Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula Mobile oynuyoruz. Sonunda Zula Mobile istediğim gibi oldu. Hileciler falan yok neredeyse. Aynı zamanda oyun içi bug'lar falan da iyice düzeldi. Haritaların hepsini de sizin indirmenizi istiyor. Ben çoğunu indirdim. Sadece sabotajda birini indirmemişim. Şimdi hemen eklenti kasası açılımıyla başlayalım. Sonra da oyunu içine girip oynayacağız. Burada ben zaten eklenti kasasını açmaya koymuştum. Silah kasasını da hemen açmaya koyayım. Bu arada artık haftalık ödüllerin sonunda Vodafone kasası veriyor. O kasayı da açarken videosunu çekerim büyük ihtimalle. Acaba ne çıkacak ondan çok merak ediyorum. Aynı zamanda hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenebilirsiniz. Hemen kasayı açıyorum. Tabancaya çıktı. U T S on beş. Güzel. Glock on sekize çıktı. Olmayan silahlar da çıkıyor ama ileride olursa onları da takarız. Daha yeni yeni oynamaya başladım çünkü oyun önceden çok iyi değildi. Hileciler falan çok oluyordu. O yüzden bayağı bir oynamayı bıraktım, yani hiç oynamadım. Sonra şimdi baktığımda gayet düzelmiş olduğunu gördüm, o yüzden girdim. Şimdi ilk önce takımlı ölüm maçı gemiden direkt başlıyorum. Hangar da gelmiş yeni. Hangarda girebiliriz. Şimdi başlayalım. Bu arada dediğim gibi hemen aşağıdan kanalıma abone olun. Ben maç başlayınca başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçiyoruz. Kaç saniyede bulacak? Hemen ona bakalım. üç saniye oldu, dört saniye oldu. dört saniyede oyunu buldu. Dediğim gibi artık çok hızlı buluyor oyunları. Şimdi başlayacak. Bu arada ben kontrolleri özelleştirdim. Sol tarafa da vurma ekledim. Aynı zamanda sol tarafa nişan ekledim. Nişan alma. Sağ taraftaki nişanı sol tarafa kaydırdım. Daha pratik oluyor onun sayesinde. Daha oyun başlamadı. Birazdan başlayacak. Maç başlıyor. Yazısı geldi. Şöyle hemen başladık. Hızlıca sol taraftan gidiyorum. Şöyle bir tane bomba salladım. Belki tutar. Bir daha sallayayım. Kendime attım. Biri sis bombası, biri normal ama sis bombası da hasar veriyor. Direkt geleni aldım. Vektörün bu arada artı dört sanırım. Öyle hatırlıyorum en son. Bayağı güzelleşti Zula Mobile. Üstünden bir sene geçti. Ama artık oynanabilir halde. Bu arada artık oynamayanları öldürebilirken canını götüremiyorsunuz bir süre sonra. Öldüremiyorsunuz yani. O da güzel olmuş A F K'ya kalanları. Bir süre sonra artık öldüremiyorsunuz. Vurunca etki etmiyor. Eğer sürekli A F K kalıyorsa.
Biri de yok. Be- burada bekleyeceğim. Ama bizim orada da çatışma dönüyor. Öldü biri bizden. Bir kişi geldi. Onu da öldürdüm. Yeni harita falan hangar var ama ne de tam istediğim gibi değil bence. Keşke İstanbul haritası falan da gelseymiş. İlerleyen zamanlarda yeni haritalar da gelebilir yani. Onu da bekliyorum. Bayağı iki üç kişi geldi, öldüm. Silahlarımdan bu arada M dört var artı sekiz. Vektör artı beşmiş. Değiştiremedim. Tüh, tam okurken gitti ya. Öldü. Ben öldüremedim onu az öncekini. Burada bir yerde adam mı gözüküyor ya? Nerede adam? Aa, buymuş lan. Görmedim. Az daha ölecektim ha. Bu arada heh, aşağıda gördüğünüz gibi arkadaşlar artık canınız doluyor. Lan. Abi söylerken niye geliyorsun ya? <laughs> Artık canınız doluyor. Hemen silahları bir daha söyleyeyim. M dört A bir artı sekiz, Scar S S R seviye beş, Vektör seviye beş, F N F A seviye dört, Bora on iki seviye yedi. Bir de bununla gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenebilirsiniz. Yine öldük. Bu biraz yavaş ateş ediyor. Vektör en hızlı ateş eden. O yüzden vektörü şey yapacağım. Nerede adam? Adam atladı büyük ihtimalle aşağı. Herkes aşağıda, çatışma var. Kimse yok mu? Adamlar içeride. Gördüm. Şöyle vura vura gideceğim. Benim silahı alıyorlar bu arada herhalde. Bizim base'te yine biri var ya. Herkes ölmemiş. Öldü. Bir daha mı var? Onu da aldım. Bunu da alacağım. Tamam. Şu anda kaçıncıyız ona bakayım. Bizim takım birincisi. Bizim takımda iki kişi varmış. Yani ondan çıkmış bizim oyundakiler. Ben de diyorum niye biz böyle şey yapıyoruz. Şöyle bir bomba sallayayım, belki tutar. Tek başıma adamların base'i basmaya gidiyorum. Adama değdi bu arada. Gidip onu arkalayacağım. Arkalayabilirsem. Bunu da. Şöyle öldürdüm. Bunu da aldım.
Bu aralar işte dediğim gibi yeni Zula Mobile'e girdim. Bayağıdır girmiyordum. Hileciler çok oluyor diye. Baktım düzelmiş, üç yüz megabayt güncelleme gelmiş. Haritalar sonradan indiriliyor artık. Onun da bilgisini vereyim. Dedim bir gireyim oyuna. Girdim, yani düzelmiş. Her şeyiyle güzel olmuş. Ben dedim niye videosunu çekmeyeyim. Zaten önceden de videosunu çekmiştim de o zaman biraz sıkıntılı dönemiydi. O yüzden oynamıyordum pek. Şimdi oynamaya başladım yeniden. Gayet güzel sarıyor yani mobilde. Hem Türk, Türk yapımı olması da güzel. Bazen iki kişi olduğumuzu unutuyorum. Daldığım için ölüyorum ya. on üç kilim var. İkinciyim şu anda oyunda. Şöyle adamı kelle yapıcısı. Tamam. Canımız olması da iyi. İşte dediğim gibi önceden can dolmuyordu. Ölüyorduk. Şimdi canım geri doluyor. O yüzden sıkıntı çıkmıyor. Biri bana mı sıkıyor? Öl be. Artı iki Scar S S'larla vurmuş. Bu arada sabotajda bu takımın ölüm maçında ben ekleme yaptığını görmedim ama sabotajda artık ekleme yapıyor. Oyundan çıkan olursa. Bak ya, ikisi de orada bekliyor. Şimdi ikisini de bir bombayla alır mıyım? Canları gitti. Aldım adamı da. Bomba sonradan patladı, niyeyse anlamadım. Adamı da göremiyorum. Hı. Keşke denize atlama da olsaymış. Denize atlama yok. Önceden zevkine <laughs> atlardım. Ya da düşman öldürecekken. Ya da şu kutuların üstüne çıkamıyoruz. İkili kutuların üstüne, bu tekli kutu. Şuradaki ikili kutunun üstüne falan çıkamıyoruz. Keşke onlar da eklense. Ama oyun şu anlık haliyle gayet iyi. Adam beni tarıyor. Şöyle denk getirmem lazım. Bu biraz şeyli. Oo, bayağı herkes bomba attı, bir şeyler oldu, öldük. Adamlar bizi bastı resmen. Bombayla adamı aldım. O adamı da alır mı? Canı gitti. Aldım. Bunu da aldım. Tamam. Arkadaşlar zaten bu el kazanamayız gibi duruyor ama belki hala ihtimal olabilir. Ama bari şeyde sıralamada birinci olmak için uğraşıyorum şu anda. En azından sıralamada birinci olalım. Sis attılar. Allah, öldük. Sıralamada yirmi kilim var. Adamın yirmi dört kili var. İkinciyiz. Neyse. Devam edelim. Belki hala birinci olma şansımız vardır. Bence de var. Abi vuruyorum. Adam ölmedi. yüz abone olmaya az kaldı arkadaşlar. Dediğim gibi yüz aboneye ulaşınca bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. O yüzden herkes abone olursa sevinirim. İki kişi öldü sanırım orada. Aynen, iki kişi ölmüş. Biri tarıyor ama kim? Göremiyorum. Şimdi geldi. Ya bu adam nasıl artı birle ya beni öldürüyor? Ben artı beşle adama sıkıyorum vektörle. Adama gitmeden adam beni öldürüyor. Bir de gelmiş beste bekleyeceğine ha.
Tamamdır. Aldık adamı. Benim silahımı almış bir de az önce. Al bakayım sen. Şunu da al. Allah. Bizim adam attım. Arkadaşınızın içinden sıkamıyormuşuz arkadaşlar. Onu anladım şu anda. Önümde iki kişi mi var ya? Aynen. Biri de içeride mi? Biri de içeride. Gelen var mı diye bakacağım. Allah. Bizim adamı arkaladılar mı lan? Ne oldu? Kaç kilim var? yirmi yedi. Adamın yirmi beş geçmişiz abi. yirmi altı tüh. Skora bakacağız diye öldük ya. Birinci, birinciliğimi kaptıracağım valla. kırka kırk bir vallahi önde, öndeyiz mi? Aynıyız. Tamam. Aynı gidiyoruz. Vallahi ben benim sayemde maçı alabiliriz. Onu da söyleyeyim. Ama adamı öldürüyorlar ya. Bizim adam ölmese bari ya. Ben, ben o kadar savaşıyorum, adam ölüyor ya. Tamam ben de ölüyorum da bari abi ölmeyin de bir şey yarasın. Öl abi. Şurada biri var. Mı? Yok. Burada biri oynamıyor. Öl abi sen. Sen öl abi. Niye ölmüyorsun? Bu adam niye ölmüyor lan? Ölmüş. Şuradan gideceğim hemen. Abi kırk beşe kırk iki öne geçtik. Ölmezsek iyi. Alacağız yani. İki kişi alacağız bir de. Abi öl. Hı. Öldü. Bizim adam öldürecekler ya. Abi mermi bitti. Onu da aldım. on beş mermi. Adamın silahını alayım. Ver abi. Abi dürbün yok mu ya? Dürbünsüz savaşıyorum. Abi hadi kırk sekiz elli vallahi alacağız. Abi adama değmiyor bile. Çok sekiyor. Hı. Vallahi kazandık arkadaşlar. Bir oyun daha oynardım ama onu da sonraki video saklayayım. Dediğim gibi Vodafone Freezone kasası açacağım. Vodafone Freezone kasasını da açtığım bölümü de yayınlayacağım. O zaman da bir oyun daha atarız. O zaman sabotaj oynarım büyük ihtimalle. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın.